Dursun Özbek'in Hatay'da yapılan yardımlar hakkında "Yeşil sahada geçemiyorsunuz, burada geçin" sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz? İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz.
Yani çok yanlış bir yorum. Sonuçta yapılan yardımlar insani bir özellik taşıyor. Bunu bir kulübe, işte bir camiaya mal etmek çok yanlış bir durum. Dursun Özbek bir yerlere yanaşmak için yaptığı bir açıklama olduğunu düşünüyorum yani. Yani çok yanlış bir yorum. İnsanlık açısından çok yanlış bir yorum yani.
Evet, bunu Beşiktaş için de söylemişti aslında. Sizin de yorumlarınızı alırsak Beşiktaş için de aynı şeyi söyledi. "Yeşil sahada geçemiyorsunuz, burada geçin" sözünü. Hem Fenerbahçe için hem de Beşiktaş için söylemişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Beşiktaş Başkanımız Hasan Arat zaten gerekli cevabı verdi. Biz kendi yanağımızı okşatmadık. Biz gidip çocuklarımızın yanağını okşattık dedi. Çok doğru bir söylemdi zaten bu. Hani siyasi ilişkiler bazı şeyler için hani yardımların miktarını, dozunu ayarlamak farklı bir şey. Hani gönülden kopanlar farklı bir şey. Hasan Arat gerekli cevabı verdi zaten bu işte.
Dursun Özbek dedi ki Hatay depremleri zamanında, bu yardımların zamanında yeşil sahada bizi geçemiyorsunuz, bari yardımlarla geçin dedi. Ne diyorsun?
Ya, tamamen saçmalık çünkü hani bu yardımın yarışı olmaz diye düşünüyorum. Ben bunların kafalarında ne vardı o an ne düşündü bilmiyorum ama hani sadece saçmalık olarak düşünüyorum çünkü yani yardımın bir yarışı olmaz diye düşünüyorum. Yardım herkesin yardımı çünkü. Yani bunu da kullanmışlar, bunu depremi prim olarak kullanmışlar diye yorumluyorum ben.
Dursun Özbek dedi ki yeşil sahada bizi geçemiyorsun, Hatay yardımlarında bunu söyledi. Bari dedi burada geçin dedi. Bunun için ne düşünüyorsun?
Yanlış bir söylem. Ne olursa olsun deprem bölgesi hassas bir bölge. İnsanların acısıyla açık söyleyeyim siyaset yapmak çok yanlış bir şey. Yanlış yani bu futbolda maalesef bu sene özellikle son iki sezondur özellikle her konuyu futbola karıştırma şey var. Siyasete, depremi, şuyu buyu. Ki Fenerbahçe'nin yaptığı, ben Ali Koç'u belki de eleştiremeyeceğim tek şeylerden biridir. Yaptığı yardımlardır deprem bölgesine. Ya o konuda yanlış bir söylem olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Trabzonspor'da deprem bölgesine sınırsız yardımlar yapmıştı. Yapmaya da devam edecektir. Şu olabilir, rekabet edelim, hadi siz de yapın, biz de yapalım, o ayrı ama yeşil sahada yenemiyorsunuz, gelin bari burada. Yani yanlış bir söylem, o siyaset yapılmamalı bence.
Dursun Özbek'in Hatay'da yapılan yardımlar hakkında "Yeşil sahada geçemiyorsunuz, burada geçin" sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz? İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz.
Ya Dursun Özbek biraz daha siyaset yapmaya çalışıyor. Yanlış yapıyor bence. Çünkü biz Hatay'a gerçekten verilen çok destek verdik. Fenerbahçe halkı da verdiğini düşünüyorum ben. Tüm Fenerbahçe halkının Hatay'a büyük destek verdiğini düşünüyorum ben ya. Her zaman da verirler yani. Volkan Demirel adam Hatay'dan çekilmedi. Yıllarca orada kaldı. Aylarca orada kaldı. Bu adam daha ne yapsın? Fenerbahçe aşığı bir olan bir adam bu bir de.
Sadece seviyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Tamamdır. Dursun Özbek'in Hatay'da yapılan yardımlar hakkında "Yeşil sahada geçemiyorsunuz, burada geçin" cümlesini nasıl değerlendiriyorsunuz? İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz.
Yanlış buluyorum çünkü ülkemiz çok zor bir dönemden geçti o zaman. Yani her ne takım olursa olsun, sadece Galatasaray için değil ama yaptığı bu hareket ülkemizin zor bir dönemden geçmesi döneminden sonra yaptığı bu hareket yanlış buluyorum. Sadece Galatasaray üzerinden bakmıyorum ama hepimizin birlik olması gereken bir dönemde böyle özellikle bir hassas bir konuda bu açıklaması yanlıştı bence.
Ben de katılıyorum yani. Bu iş bence futbola karışmamalı bu şekilde. Çünkü insanların bir acısı var, hepimizin bir acısı var. Yani çok saçma yaptı, karışmamalı.
Dursun Özbek Hatay'da yapılan yardımlar hakkında yeşil sahada kazanamıyorsunuz, önümüze geçemiyorsunuz. Bari burada önümüze geçin dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben bir şey söylemek istemiyorum ya. Yani şunları konuşturan Fenerbahçe. Başka hiç söylemiyorum.
Tekrar soruyorum. Dursun Özbek Hatay'da yapılan yardımlar için yeşil sahada bizi geçemiyorsunuz. Bari burada geçin dedi. Yardımlar Hatay'da deprem.
Yani öyle söylememesi gerekiyor. Yani nasıl olsa yardım ediyor. Fenerbahçe elinden gelince yardım etmeye çalışıyor. Hatay olsun ya da başka bir şehir olsun. Elinden gelince o da yardım etmeye çalışıyor yani.
Dursun Özbek'in Hatay'da yapılan yardımlar hakkında "Yeşil sahada geçemiyorsunuz, bari burada geçin."
Ben bu konuda yorum yaparsam ya cezaevine girerim ya da davalık olurum. Ama Dursun Özbek sevmediğim bir insan. Yani ona selamlarımı iletiyorum.
Biz Allah aşkına Atatürk'ün izinde gidiyoruz. Kimi nerede o, hangi ize gittiği belli. Gel senin bir yanaklarını okşayayım ben. <laughs> Gel gel yanaklarını okşayayım.
Ya. Kimseye yanaşma uzatmıyoruz biz. Konuşamadım.
Yani futbolcu nerelerde takıldığını da biliyoruz. Hangi cemaatlerde, hangi tarikatlarda. Atatürk'ün yoluna devam, sıkıntı yok. Kendi taraftarları da inkar etmiyor. Biz siyaset yapmayı çok iyi biliyoruz diyorlar. O sayede şampiyon oluruz ya, kendi taraftarları da biliyor ama biz öyle taraftar değiliz. 50 sene daha şampiyon olmayız.
Ha, tamam.
Şu an yine şampiyon olamıyoruz. Yine buradayız. Yine maçtayız yani, sıkıntı yok.
Dursun Özbek Hatay'da yapılan yardımlar hakkında yeşil sahada geçemiyorsunuz bizi, bari burada geçin dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Onu asla konuşamaz. Biz Fenerbahçeliler olarak görüntüler de dahilinde depremin ilk gününden 6 Şubat'tan itibaren hep oradaydık. Bu tamamen bir algı operasyonu. Galatasaray'ın yaptığı, camiasının yaptığı her zamanki şeyler yani. Bu kesinlikle şeyi yok. Bizde yani kıymet harbiyesi yok.
Dursun Özbek dedi ki Hatay'da yapılan yardımlar hakkında söylüyor bunu. Dedi ki Hatay'da yardımlarda bizi geçemediniz, bari dedi burada geçin. Yeşil sahada geçemediniz, bari yardımlarda geçin dedi. Ne düşünüyorsun?
Yani buruk olan bir Mağdur olan depremzedeler var. Depremzedeler üstünden böyle laf sokmalar bence çok gereksiz. Çünkü insanların kendi acısı varken sen o acılarını hiçe sayıp hala yeşil sahada çözemediklerini böyle kritik bölgelerde çözmeye çalışıyorsan bu bir adiliktir açıkçası. Hani insanların orada yarasına merhem olacağına hala sporu orada göz önüne bulundurmak, zaten Fenerbahçe Spor Kulübü'nün orada yaptıklarını herkes çok iyi biliyor. Depremin ikinci günü biz oradaydık genç Fenerbahçeliler olarak. Ama ne Ultra Aslan ne Çarşı hiçbiri yoktu. Hepsi 5. 6. gün gelmişken Dursun Özbek'in söylediklerini çok sportif bulmuyorum. Söyledikleri çok yanlış. Cumhuriyet'in feneri, arkamda gözüktüğü gibi 100 yılın feneri. Fenerbahçe'den başka hiçbir kulübün cumhuriyetçi olmadığını çok iyi biliyorum. Bizim kupalarımızdan hiç futbolcu çıkarmadık. Kupalarımızla utanacağımız hiçbir şey yok. Utananlar düşünsün. Başka bir konuyla ilgili bir şey söyleyeyim. Galatasaray'a söylemek istediklerimi yemin ederim sizin bantınız o kadar kayıt almıyordur galiba. Galatasaray'a o kadar kinliyim ki. Hani bunun sebebi taraftarı değil. Benim çok Galatasaraylı olan arkadaşlarım var. Ailemden Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı tutanlar var. Ama hepsi çok iyi biliyor ki biz ne FETÖ'yle bu zamana kadar bir araya geldik, ne Ergenekon'la bir araya geldik. Biz sadece, sadece devlete bağlı olan bir takımız. Biz sadece Atatürk'ün izinden yürüyen bir takımız. Her zamanki söylediğimiz gibi Atatürk'ün hangi takımı tuttuğu önemli değil. Hangi takımın Atatürk'ün peşinden yürüdüğü çok önemli bizim için. Sonuna kadar Fenerbahçeliyiz. Sonuna kadar sarı lacivert. Sonuna kadar bu arma için savaşacağız. Başka hiçbir şey demek istemiyorum.